Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah min kulli zembin ve masiyetin, min kulli ma yuhalifu dinel İslam ya erhamer rahimin. Bütün aleyhimusselam Cenab-ı Hak tarafından nasıl gönderildiler? Hepsi insanları Allah'a davet etmeye emrolunup o emirle gönderildiler ve katiyen bir karşılık beklememeleri için de onlara Cenab-ı Hak emir buyurup benim kullarımı bana davet ediniz diyerek göndermiştir. Onun insanlara talimi nedir? İnsanlar Cenab-ı Hakk'a kulluğa davet olunmaktadırlar. Kulluk yapmak için emrolunmuşlardır. Kulluğu yaparken karşılık beklemek yoktur. Cenab-ı Hakk'ın muti olan kulları için cennetleri olmasa idi, asiler için cehennemleri olmasa idi, İtaat edenleri celbedici cennetler olmasa, asileri korkutucu ateş olmasa, yine abd olan kimselerin ubudiyet vazifelerini ifa etmeleri gerekecekti. Çünkü meydanda kim var? Rabbimiz var. Rububiyet ve uluhiyet ile tek olan, rububiyette ve uluhiyette tek olan, Halikiyette ve rezzakiyette tek olan, irade ve kudretinde tek olan, zatında tek, sıfat ve ilahi esması ile tek olan Cenab-ı Hak vardır ve onun yaratmasıyla meydanda olan kullar vardır. O Rab'dır, gayrileri abddır, kuldur. Onun rububiyetine, Rab oluşuna, uluhiyetine, ilah, ilahun vahid, tek ilah oluşuna, abd olan kimselerin ubudiyet göstermesi, yani abdlik vazifesini, kulluk vazifesini göstermeleri emirdir, vaciptir. Çünkü yokluktan kudretiyle onları varlığa getiren, varlıkta onları tutan Rablerine karşı onların elbette ki karşılıksız kulluk göstermeleri vaciptir. Lakin lütfu kereminde de tek olan, lütfu ihsanında, cudu keremde sonsuz olan, lütfu ihsanında sonsuz hazinelerin mutlak sahibi olan, cudu keremine nihayet bulunmayan Cenab-ı Hak o nihayetsiz lütuf ve ihsan denizlerini bu kullarına tahsis buyurmuştur. Çünkü o mutlak ganidir. Yani ihtiyaçsızdır mutlakan.
Lütfu kerem kendi kulları içindir. Kendine saklayacak bir şey yok. Mutlak ganidir Cenab-ı Hak. Mutlak gani, mutlak kerim olduğu cihetle ata ve ihsanı ezelidir, ebedidir. Sonsuz ve nihayetsizdir. Hesaba gelmez. Ve vermekle Cenab-ı Hak razı olur. Kuluna ihsan etmek, kerim olan Allah'ın en büyük sıfatıdır. En sevdiği sıfatıdır. Binaenaleyh karşılık bekleyerekten ibadet eden kimse ehlül hakikatın indinde arsızdır. Neden? Cenab-ı Hakk'ın vergisi sonsuz iken senin üzerinde olan lütfu ihsanı hesaba gelmez iken ben sana kulluk ettim, beni öde demesi elbette ki hoş değildir. Onun içindir ki peygamberlerin hepsi kendi kavimlerine peygamberliklerini tebliğ ederken ey kavim, ey insanlar, siz zahip olmayasınız ki biz bu davayı bir dünyalık maksadı için yapıyoruz. Sizden altın veya gümüş veya dünyanın zinetlerinden bir şey istediğimiz için bunu yapıyoruz diyerek yanlış zehaba düşmeyesiniz sakın. Biz sizden ücret beklemiyoruz. Hiçbir şey, hiçbir karşılık beklemeden biz sizi davet ediyoruz. Nitekim ahir zaman nebisi Allah'ın Habibine aleyhissalatu vesselama Onu risalet vazifesini tebliğden vazgeçirtmek için çok uğraşan, çabalayan Kureyş'in ileri gelenleri, Sanadidi Kureyş denilen üst tabaka gelip Efendimizin zahirdeki hamisi olan amcası Ebu Talip o hazretlerine geldiler. Ve dediler ki bu kardeşi oğluna sen teklif et. Eğer maksadı bu davayı ileri sürmekteki maksadı bir mal ve servet içinse ona Karun serveti toplayalım, verelim, vazgeçsin. Eğer hükümdarlık içinse biz de bize tabi olan bütün kabileler de kendisini başımıza melik tayin edelim, hükümdar olsun. Ve eğer güzel kızlar alıp güzel ailelerle buna meraklıysa kabilelerin ve kendi kızlarımızdan en hasna müstesnalarını ona nikah edelim. Hasılı kelam, onlar dünyalık cihetinden insanların rağbet edebilecekleri her şeyleri orada saymışlar. Peki demiş, gidip söyleyeyim kendisine böyle bir teklif ile geldiğinizi. Ve amcası Ebu Talip Hazretleri kalkıp Efendimizin yanına varıp ona dediler ki Kureyş'in ileri gelenleri bana gelip sana böyle teklif ettiklerini bildirmemi söylediler. Ne dersin? O biliyor. Kardeş oğlunun ne gibi bir hal üzerine olduğunu biliyor. Bilmez değildi. Biliyor da gene Cenab-ı Allah insanlığa ders vermek için onun imanını izhar etmesini Tehir etmiş. Belki ben Hazretleri dediğim vakitte taaccüp ederler. Lakin bizim katımızda Ebu Talib'in necatı hakkında daha ziyade meyil vardır. Nitekim onun selamet bulduğuna dair, yani imanını kurtarabildiğine dair risaleler yazılmış, haberler gelmiştir. Hasılı kelam, Efendimiz'e onu huzuruna takdim ettiğinde onların söylediklerini Efendimiz buyurdular ki, ey ammim, sana hürmet ederim. Seni kırmak istemem. Lakin ben Allah tarafından gönderilmişim. Buna ben inanıyorum. Allah tarafından gönderilmiş olduğuma inanıyorum. Peygamberin kendisini tasdik etmesi de farzdır. Kendi nübüvvetini. Tahiyyatta da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enni Muhammedun Resulullah demesi farz orada. Ben Muhammed'im, Resulullah'ım der o da. Teşehhüd, şehadet getirirken. Kendi kendisine şehadet edecek. Çünkü Allah'ın şahitliğidir. Estaizu billah ve kefa billahi şehida Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın şahitliğine o şahitlik eder. Biz de şahitlik ediyoruz. Onun üzerine ben Allah tarafından gönderilmiş hak peygamberim. Bu söylediklerini değil, eğer onların iktidarı gökyüzündeki güneşi bir elime koymaya, ayı öteki elime koymaya yetişmiş olsa, yine ben bu davamdan vazgeçici değilim. Çünkü ben emrolunmuşum. Onlara böyle tebliğ edeceğiz.
En son peygamberin aleyhissalatu vesselamın bütün peygamberlerin söylediğini tasdik edici sözü bu. Yani bu vazifeyi ifa ederken sırf lillah olarak Allah için yapıyorum. Hiçbir maddi karşılık beklemeden veya yine ahirette verilecek hiçbir karşılık için tamah etmeden sırf rızayı bari Allah'ın razılığı ve hoşnutluğu için ona kulluk yapıyorum diyerekten böyle haber verdirdi. Binaenaleyh bizim din emirleri, dini emirler ki Allah'ın bize olan kulluk emirleridir hepsi. Onları ifa edip yerine yetiştirmeye çalışırken İlahi ente maksudi ve rizauke matlubi. Ey Rabbim, maksudum sensin. Senin kastederim ve talebim senin razılığındır, seni hoşnut etmektir. Seni hoşnut edebilmeye koşuyorum ya Rabbi. Başka bir şey için değil. Cenab-ı Hakk'ı bir kimse hoşnut ettikten sonra bunu ver, şunu ver, bunu ver, şunu ver demeye lüzum yok. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmış olan bir kimse her şeye ermiştir. Her şeye. Lakin Allah'ın hoşnutluğunu elde edemeyen bir kimse hiçbir şeye muvaffak olamaz. Her şeyi yitirmiş demektir. Zaman ne kadar ilerlese, insan insan olarak yeryüzünde bulunduğu müddetçe insanın matlab-ı alası, isteyeceği en yüksek talebi Allah olduktan sonra ne başka bir şeriat, ne başka kitap, ne başka peygamber gelmesine ihtiyaç yok. Allah'ın ötesinde senin isteyeceğin bir şey varsa bu şeriat değişir.
Var mı? Yok. Yoksa zaman değişti diyor. Da zaman nasıl uyacaksın? Nasıl istersen uy. Sen zamana. Lakin zaman değiştiği vakitte insanın matlubu değişmez ki. Ezeli, ebedi maksud ve matlubumuz Allah'tır. Allah rızalığıdır. Ezeli, ebedidir. Onun için başka bir şeriatın gelmesine, başka bir peygamberin gönderilmesine, başka bir kitabın endirilmesine lüzum yoktur. Lakin aklını kullanan adam kalmadı. Düşünen adam kalmadı. 70 ayette tefekkür edin izleyerekten emir varken bir defa düşünenimiz yok. Satıhta kaldık. Hiç hikmetine bakamıyoruz. Bu kitap neye geldi? Bu peygamber neyi talim etti? İnsana neyi hedef gösterdi? Basit. İlahi ente maksudi ve rizauke matlubi. Başka bir şey var mı? Onun içerisinde nesini değiştirecek? İlahinin yerine sen ya nefsi ente maksudi veya şeytani ente matlubi mi diyeceksin? Değiştirip ne diyeceksin? Ey nefsim sana taparım. Ey şeytan senin razılığının arkasında koşarım. Başka değişmesi yok. Değiştireceksen bu olacak. Arada başka ne var? Veya dünya ene hadimuk ve ey dünya değiştirip senin hizmetkarınım, kölenim, beni kölen olarak kabul et demekten başka ne var? Nasıl değiştireceksin? Değiştir diyorlar. Dini değiştirin diyorlar. Reform yapın diyorlar maşallah. Ne gerizekalı herifler. Ne reform? Reform. Din neyi emrediyor? İlahi ente maksudi ve ridâuke matlubi demeyi emrediyor. Reformda ne yapacaksın? İlah yerine Estağfirullah. Eferayte men ittehade ilahehu heva. Yani biz kendi havamızı, şimdiki o reform davasında olan akılsızların, beyinsizlerin Sözünü reddederekten şu akılsız, şu beyinsiz veyahut aklını kullanamayan bu geri zekalıya baksana. Kendi hevasını ilah olarak kabul ettirmek ister. Hak Allah'ın yerinde kendi putunu dikmek ister. Kendi nefsini, kendi nefsinin havasını hakim kılmak ister. Rab olarak onu takdim etmek ister size. Baksana şu akılsıza diyor. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Kendi havasını kendisine tanrı tayin eden şu akılsıza baksana diyor. O zamanda da var, bu zamanda da var, gelecekte de var. Dünyanın başından sonuna kadar öyle insan var. Onlardan olmamak lazım. Reform dediği manası o. Yani kendi havalarını kendi havasına göre din tutacak. Kendi havana göre din tutma yok. Ya dur orada, ya şartını kabul et, gir içeriye. Dışarıda durursan başına gelecek var. İçeri giren ve men dakalehu kâne aminen. İçeri daireye girene emn aman var. Dışarıdakine yoktur. Havanı bırak, Allah'ın havasına tabi ol. Reform. Hani Allah'ın havasını bırakacaksınız, kendi havanıza göre yol uyduracaksınız. Her insan kendisinin bir havası var. Katiyen diyor Cenab-ı Hak, onlar birbirlerinin kıblesine de tabi olmaz. Okuduğun ayet. İnsanlığın ilk kıblesi Kabe'dir. Sonra Beytül Makdis tayin edildi ve Allah'ın hikmetiyle ilk zamanda Beytül Makdis'e namaz kıldırdı Cenab-ı Allah. Sonra tebdil eyledi. <clears throat> Tebdil eylediği vakitinde onlar ileri geri söz söylemeye başladılar. Yahudiler de, Hristiyanlar da. Cenab-ı Hak onları takbih eyleyip onları tekdir eyledi. Onlara bakma ey Habibim. Ne Yahudiler Hristiyanların kıblesine tabi, ne Hristiyanlar Kuds-ü Şerif derler ama yine Kuds-ü Şerif'teki kıblelerinde de ihtilaftadır. Hatta onlar kendi aralarında kaç taifa olup kendi aralarında bile tek kıblenin üzerine onlar dönemeyen kimselerdir. Yani hepsi ehli havadır. Binaenaleyh sen hak olan bu dinde reform yapacağım dediğin vakitte yani sen başka kıble tayin edeceksin. Senin kıblene onun tabi olmayacak ki o da ötekisine kabul etmeyecek. Herkes kendi havasına göre bir tefsir yapacak, bir yol tutacak.
Fikir anarşisi der ona. Din anarşisi olacak o zaman. Onun başından kestiriyor. Hevaya tapmak ister onlar. Kendi hevalarına göre. Hatta akılsızlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelip seninle anlaşma yapalım. Bir gün sen bizim putlara tap, bir gün biz senin tanrına <laughs> gelelim, ibadet edelim. Aynı heva insanlarda mevcut. Hevasız insan yok. Lakin hevasını hakka tabi kılmadıktan sonra onun putu şeytandır, nefsidir. Nasıl değiştireceksin? Ve netice odur. İslam sabit esaslar üzerine gelmiştir. Oynatılamaz. Bütün dünya bir araya gelse o esasları yerinden oynatamaz. Saman üzerinde çakılı değildir İslam. Onlarınki çakılıdır, samandadır. Lakin İslam'ınki ta tahte seradan arş-ı alaya kadar kalkan binadır. O sarsılmaz, metindir, metanet vardır. Oraya giren selamete girer. Samanın üzerine kurulmuş binanın altına giren başına yıkılır. Peki, biz bu kadardan iktifa edelim de Allah bize anlayış versin. Dua ederken Ya Rabbi bize anlayış ver. Selim anlayış ver. Ve kalbi selim de ver. Çünkü anlamadığımız cihetle cahil oluyoruz. Cehalette ısrar ediyoruz, ısrar, inat ediyoruz. İnat şeytanın sıfatıdır. Batılda ısrar etme. Sana bu sözler açık söyleniyor. Çok açık, çok basit olaraktan ki tabandaki adam anlasın, tavandaki de güzel anlar. Maksat anlatmaktır hakikati. Ve sen karşılıksız Allah'a kulluğa bak. Kendi hevanın, kendi nefsinin talebinin arkasında koşma. Bekleme, ücret isterim deme. Zaten Allah'ın atasının içinde yüzüp gidiyoruz. Sonsuz lütuflarında gark olmuş gidiyoruz. Peşin.
Ve ümidimiz değil, inancımız odur ki ve yakinimiz odur ki Cenab-ı Hak bu lütfu ihsanını bizden kesici değildir. Ve hürmetil Habib, Habibin doğduğu bu mübarek ay, bu aydaki tecelli hürmetine Cenab-ı Allah bizi o Habibin dünyada da ahirette de sancağının altında haşreylesin.
Amin.
Ve elâ lillahi dinul halis olan ubudiyetle bizi şereflendirsin.
Amin.
Bizi hakiki hidayete eren Habibine zahir ve batında komşu olan kullarından eylesin.
Amin.
Aklı bu gibi hakikata yetmeyenlere onu bildirecek izan ihsan eylesin. Bize de ziyade eylesin. Allahümme zidna ve la tenkusna ve atina ve la tahrimna ve ekrimna ve la tuhinna ve asirna ve la tusir aleyna ve ardına ve arda anna.
Amin. Amin.
Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina reşeda.
Amin.
Hürmeti men enzelte aleyhi suretel Fatiha.
Amin ya Rabbi.